Tabii.
Yılbaşı için işte otuz bir Aralık'ta büyük ikramiye altmış milyon lira büyük ikramiye mesela.
Ya milli, milli, milli piyango zaten kumarın daniskasıdır, pisliktir, rissün min ameli şeytan diyor Kur'an, pisliktir, şeytan işidir, feçtenibû leallekum tuflihun. Ya uzak durun ki kurtulasınız. Eğer diyor kumardan, içkiden uzak durmazsanız asla iki cihanda, dünyada, ahirette felah yüzü görmeyeceksiniz diyor. Allah teminat veriyor ya. E kumar da felen tümün siz nasıl Müslümansınız? Halen bırakmayacaksınız diyor. E zaten Milli Piyango her zaman haram. Milli Piyango'nun yılbaşısı, yıl sonusu olmaz.
Her zaman abi. Tombala da aynı şekilde o zaman hocam.
E, tombalayı kumar için yapmasa bile bu gibi şans oyunları, şans oyunlarının hepsi kumardır, meysirdendir ve e, haramdır. Haklarında ayet ve hadis vardır. Bunlarda zerre kadar tereddüt edilmez. Şüphe, şey, şey de öyle. İddia.
Hangisi?
Maçlarda iddia mı yapıyorlar? Ne diye?
Ha iddia, evet.
Gidiyor bilet alıyor, bay, bahis.
Bahis.
Bahis oynamak e, yani gayrimeşru kazanç elde etmektir. Meysir ya, kumarın adı Arapçada meysirdir. Meysir yüsürden geliyor. Yüsür kolaylık. Kolay yoldan para kazanmak. <laughs> Kolay yoldan para kazanmanın, tamam Allah birini on etti ayrı dava. Ama burada işte zulümdür ve eziyettir insanların parasını ve kin ve nefrete vesiledir. Şeytan sizin aranıza içki ve kumarla beraber düşmanlıklar koyacak. Nice yuvalar kumar yüzünden yıkılmıştır. Nice insanlar birbirini öldürmüştür. Ve içki yüzünden olanın zaten haddi hesabı yok. Kazanın, belanın dışında cinayetlerin vesairenin, e, aile yıkılmalarının. E şimdi sana Allah diyor ki ben senin dostunum. Ben senin ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Ne güzel Mevlanız var, ne güzel yardımcınız var diyor. Fe in tevellev, kafirler diyor, benim İslam'ıma, dinime, kitabıma inanmıyorsa fe'alemu ennallâhe mevlâkum. Siz Müslümansınız diyor. Allah sizin Mevlanızdır. Bak dostunuzdur. Zâlike bi ennallâhe mevlellezîne âmenû. Ben inananların Mevlasıyım, dostuyum. Ve ennel kâfirîne lâ mevlâ lehum. Kafirlerin Mevlası, dostu yoktur Allah buyuruyor.